Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, kardeşliği yeniden tesis etmek, birlik ve beraberliği ortaya koymak için çözüm sürecinin başlatıldığını belirtti.
Bitirdiğimiz zaman daha büyük bir Türkiye, daha müreffeh bir Türkiye, daha zengin bir Türkiye. Batısında ne varsa evvelallah doğusunda da, güneydoğusunda da aynı güzelliklerin, aynı nimetlerin olduğu inşallah bir Türkiye hep beraber kazanacağız.
AK Parti Akdeniz İlçe Başkanlığı tarafından 23 Nisan İlköğretim Okulu bahçesinde düzenlenen iftara katılan Ekonomi Bakanı ve Mersin Milletvekili Zafer Çağlayan, çözüm süreciyle birlikte Türkiye'de önemli gelişmelerin yaşandığını ifade ederek kardeşliği yeniden tesis etmek, birlik ve beraberliği ortaya koymak için çözüm süreci başlatıldı. Çözüm süreci amacına ulaştığında daha gelişmiş, daha müreffeh, daha zengin bir Türkiye ortaya çıkacak ifadelerini kullandı.
Bu ülke her birimizin, hepimizin ve hepimizin beraber olduğu, birlikte yaşadığı bir ülkedir. Bunun için de anaların gözyaşı dinsin dedik. Artık insanlarımız, gençlerimiz ölmesin dedik.
Çözüm sürecini, Türkiye'nin büyümesini ve gelişmesini hazmedemeyen kesimlerin de var olduğunu belirten Ekonomi Bakanı Zafer Çağlayan, çözüm sürecinin bu ülkede tamamlanması gerektiğinin altını çizdi.
Bu ülke değerli kardeşlerim hepimizin. Bu ülkede ayrılık çıkartmak isteyenler, bölmek isteyenler, bölücülük yapmak isteyenler gitsinler Çanakkale şehitliğini görsünler. Bu ülkenin istiklali için, bu cumhuriyet için, bu devlet için, bu bayrak için aynı mezarlıkta Türk'ün de, Kürd'ün de, Arap'ın da, Çerkez'in de, Alevi'nin de ve Sünni'nin de birlikte yattığını görürler.
Konuşmasının ardından lojda ve Rotalin Balsatan isimli iki genç kızın kendisine hediye ettiği ve üzerinde nazar duası olan gümüş işlemeli bir çerçeveyi kabul eden Bakan Zafer Çağlayan ezanın okunmasıyla beraber katılımcılarla birlikte iftarını açtı.